Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, daha doğrusu ikinci videoma gelirsiniz diyeyim. Arkadaşlar, siz bilirsiniz neden geç kaldığımı. Ben zaten geç kalırım zaten. Neyse arkadaşlar. Bugün iki tane hızlı ve tekmeli açacağım ve kantinden aldığım Brawl Stars tasosu. Ben de niye her şey tam <laughs> kantinden alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ikinci videom olacak. Çok heyecanlıyım. Ana. Şuradaki 6.39 dün çektiğim videonun süresiymiş ya. Ben şey yaptım. Arkadaşlar. İlk önce güzel arkadaşlar. İlk önce ana bibi bibi. <laughs> İlk önce yeniden başlayalım. Ben taso da biriktiriyorum arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar açayım. Açalım ve İnşallah Leon çıkar. Çok istiyorum ya Allah'ım. Ne olur Leon çıksın. Ben bunu koyayım. Bu arada artık gördüm. Oo arkadaşlar. Crow 13. tasoymuş. Crow. Bu arada çok iyi. Desenleri falan arka yer müthiş. Mükemmel. 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Efsanevi karakter. Dünkü taktiğimi yapayım arkadaşlarım. Arkadaşlar bugün biraz konuşayım ya. Arkadaşlar ben bugün kursum vardı. Ondan geç kaldım. Ah, yırtamıyorum. Ama niye yırtamıyorum? Arkadaşlar durun, ben şunu bir yırtıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Aslında bir şey de yapmadım. Direkt dişimle. Neyse arkadaşlar. Dün 4 kişi birden abone olmuş. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bugün de 3 kişi abone oldu. Ve dünkü videomu 24 kişi izlemiş. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Ve 9 like atanları da mutlu bir şekilde anıyorum. Arkadaşlar sizden Allah razı olsun ya. 9 abone yaptınız. Anam 7 abone yaptınız yani. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar ya. <clears throat> Efsane kart. Bu arada ikisi de mi?
Bir tanesi Dušan Tadic Fenerbahçe'de. Niyeyse bana hep bunlar Fenerbahçeli koyuyor. Arkadaşlar Panenka penaltısının mucidi. Çünkü ismi Panenka. <laughs> Panenka penaltısının mucidi 56 milli maçta 17 gol. 17 gol. Açalım şunu da. Aynısı. Nazar değdirdi. Arkadaşlar hemen 5 konuşmamı hemen yapayım. Arkadaşlar hemen abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Like attığınız için çok teşekkür ederim. 24 izleyicim oldu. Çok teşekkür ederim onlara da. Arkadaşlar yani sizden çok teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.